Osmanlı'dan bu yana Ege'de hakimiyet savaşlarına sahne olan yer 12 ada. Yunanistan'la Türkiye arasında gerilim tırmanmaya devam ederken adaların egemenliği yeniden tartışma konusu olmak üzere. Peki 12 adanın tarihinde hangi savaşlar ve krizler var? Yunanistan ne iddia ediyor? Türkiye nasıl karşılık veriyor? İşte 12 ada krizinin tarihi ve son gelişmeler. Öncelikle 12 ada denilen adalar grubunda isminin çağrıştırdığı gibi sadece 12 adet ada yok. Sadece büyük olanlarını sayarsanız 14 ada, büyüklü küçüklü sayarsanız hepsi 20'den fazla ada ve adacık vardır. 12 ada ismini sayısından değil Osmanlı İmparatorluğu'nun gayrimüslim bölgelerde uyguladığı yönetim şeklinden almıştır. 12'li denen bu sisteme göre her 10 hane birer temsilci çıkarır. Bu temsilciler de aralarından bölgeyi yönetecek 12 kişilik bir ihtiyar heyeti seçermiş. Yani bu ada grubunun ismi 12 üyeli meclisle yönetilen adalar anlamını taşıyor. Avrupa kaynaklarında ise söz konusu adalar grubu için Güney Sporatlar Adaları veya Güney Sporatlar ifadeleriyle yer alıyor. Bazı Türk kaynaklarında bu adalar Menteşe Adaları olarak da geçiyor. Antik çağda Yunan dünyasının bir parçası olan adalardan özellikle Rodos ve İstanköy, yani şimdiki adıyla Kos, köklü tarihleriyle öne çıkarlar. Rodos ve 12 adalar Osmanlı hakimiyetine 1522'de Rodos'un fethiyle geçmiştir. Özellikle Rodos'a Türk aileler yerleştirilmiştir. 4 Mayıs 1912 yılında ise İtalya kuvvetleri Trablusgarp Savaşı sırasında yaptıkları çıkarmayla 2 hafta içerisinde Rodos'u, daha sonraki 2 hafta süre içerisinde de 12 ada olarak bilinen adalar grubunu ele geçirdi. Böylece 390 yıldır Osmanlı yönetiminde kalmış, yönetim merkezi Rodos olan 12 ada tamamen İtalya'nın eline geçti. Savaş sonucunda 15 Ekim 1912'de İsviçre'nin Uşi kentinde anlaşma imzalandı. Uşi Anlaşması'na göre İtalya 12 adayı Osmanlı İmparatorluğu'na verecekti, ancak adaların Yunanlar tarafından işgal edilebileceği düşüncesiyle Balkan Savaşı'nın sonuna kadar İtalyanlarda kalmasına karar verildi. Balkan Savaşı da bitti fakat İtalyanlar 12 adayı Osmanlı'ya geri vermedi ve bu adaları kendi topraklarına kattıklarını açıkladı. Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı sonunda İngiliz ve Fransız ve Rus Çarlığı oyunlarına boyun eğmek zorunda kaldı. O günlerde Ege Adaları İngilizlerin kışkırtmasıyla Yunanistan tarafından işgal edildi. Balkan Savaşı'ndan sonra 30 Mayıs 1913'te imzalanan Londra Antlaşması'nın 5. maddesiyle Ege Adaları'nın geleceği hakkında karar verme yetkisi 6 büyük devlete, yani Almanya, Avusturya, Macaristan, İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya'ya verildi. 6 büyük devlet Ege Adaları konusundaki ortak kararlarını 1914'ün Şubat ayında bildirdi. Karara göre Gökçeada, Bozcaada ve Meis Adası Osmanlı'ya iade edildi. Yunan işgalindeki diğer Ege Adaları ise silahlandırılmamak ve askeri amaçlarla kullanmamak şartıyla Yunanistan'a verildi.
Yani Yunanistan'a aslında adaların egemenliği değil, sadece kullanma hakkı verildi. Birinci Dünya Savaşı başlarken İtalya, Uşi Antlaşması'nın kendisine yüklediği yükümlülükleri feshettiğini, Rodos ve 12 adadan çekilmeyeceğini ilan etti. 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı, 1918'de Osmanlı İmparatorluğu'nun da yer aldığı İttifak Cephesi'nin yenilgisiyle sonuçlandı. İtilaf devletlerince dayatılan 10 Ağustos 1920 tarihli Sevr Barış Antlaşması'na göre Osmanlı, Gökçeada ve Bozcaada dahil tüm Ege adalarını Yunanistan'a verecekti. Tabii İtilaf devletlerinin hesaba katmadığı bir durum vardı. O da Mustafa Kemal Paşa'nın vatanını kurtarmak için başlattığı Kurtuluş Savaşı'ydı. Anadolu'da yanan özgürlük ateşi sayesinde düşman Türk topraklarından çıkarıldı. 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması uygulanmaya konulduğundan Sevr Antlaşması da geçerliliğini kaybetti. Ege Adaları'nın statüsü Lozan Barış Görüşmelerinde tekrar ele alındı. Türk tarafı Gökçeada, Bozcaada, Semadirek, Limni, Midilli, Sakız, Sisam ve Ahikerya adalarının Türkiye'ye verilmesini, diğer adalarınsa askerden arındırılmasını talep etti. Yunan tarafı bu adalarda yoğun bir Rum nüfusunun yaşadığını belirtip bu isteğe karşı çıktı. Lozan'ın 12. maddesiyle Semadirek, Limni, Midilli, Sakız, Sisam ve Ahikerya adaları ismen sayılarak Taşoz, Bozbaba ve İpsara adaları ise 6 büyük devlet kararına atıf yapılarak ve adaların askeri amaçlarla kullanılmaması kaydıyla Yunanistan'a devredildi. Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan adalarıyla Anadolu kıyısına o dönemde kıta sahanlığı ölçüsü olan 3 deniz milinden az uzaklıktaki adalar üzerindeki Türkiye egemenliği onaylandı. Anlaşmanın 13. maddesiyle Yunan hükümeti Midilli, Sakız, Sisam ve Ahikerya adalarında hiçbir deniz üssü kurmayacağını, hiçbir istihkam yapmayacağını taahhüt ediyordu. Ayrıca Yunan askeri uçaklarının Anadolu kıyısı toprakları üstünde, Türk askeri uçaklarının da bu adalar üstünde uçmalarının yasak olduğu, bu adalarda Yunan askeri sayısının sınırlı olacağı gibi hususlarda bu maddeyle hükme bağlanıyordu. Anlaşmanın 14. maddesiyle Türk tarafının Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adası'nda mahalli unsurlardan oluşan özel bir yönetim örgütüne izin vermesi, adada güvenliğin bu örgütün emrinde bulunan bir güvenlik kuvvetince sağlanması ve bu üç ada halkının da Yunanistan ve Türkiye arasında imzalanan mübadele anlaşmasına dahil edilmeyeceği garanti altına alınıyordu. 15. madde ise Türk tarafının İtalya'nın işgali altında bulunan 12 ada ve Meis Adası üzerindeki tüm haklarından vazgeçtiğine dairdi. Barış Konferansı görüşmelerinde Türk delegasyonunun ikinci ismi olan Rıza Nur, Anılarında adaların Uşi Antlaşması'yla zaten İtalya'ya verilmiş olduğunu ve bunun onaylamaktan başka yapılacak bir şey olmadığını yazmıştır. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonraki dönemde İtalya'nın adaları silahlandırması Türkiye'de endişe yaratmış ve İtalya ile gerginliğe neden olmuştur. Ve İkinci Dünya Savaşı. Bu savaş sırasında Almanya tarafından işgal edilen 12 ada bir taktik olarak Türkiye'ye hediye edilmek istenmiş. Ancak ülkenin tarafsızlığını bozacağı için bu öneri reddedilmiştir. Savaş başladıktan sonra özellikle Rodos ve Leros adaları sahip oldukları askeri havaalanı ve liman kolaylıkları dolayısıyla mihver güçlerine oldukça fazla destek sağladı. İkinci Dünya Savaşı'nda İtalya'nın 1943'te teslim olmasından sonra İngilizlerin adaları alma girişimleri başarısızlığa uğradı. Denetimi ele geçirmiş olan Alman birlikleri Mayıs 1945'te adalardan ancak çıkarılabildi. 12 adanın yönetimi 1947'de Paris Antlaşması ile silahsızlandırılmak ve öyle kalması şartıyla resmen Yunanistan'a geçti. Yunanistan 1948'de bu adaları kendi topraklarına dahil etmiştir. Anlaşmanın 88. maddesi İtalya ve Arnavutluk'la savaş durumunda olan ancak konferansa katılmayan devletlere bu anlaşma açısından ortak devlet muamelesi yapılmasına olanak vermektedir. Ancak Türkiye İtalya'ya savaş ilan etmemiş olduğu için anlaşmada imzacı olarak yer almamıştır. Bu durum aslında günümüzde tartışma konusu olan konunun zeminini hazırlamıştır. Zira Yunanistan bu adaları silahlandırmaya başladığında Türkiye'nin itirazlarına karşılık Paris Antlaşması'nda taraf olmamasını ortaya koyuyor. Yeri gelmişken adaların silahlandırılması konusunu da bir inceleyelim. 1952'de Yunanistan, Paris Antlaşması'ndaki yasağa rağmen 12 adadan Leros adasını silahlandırmaya başlamış ve burada bir askeri havaalanı inşa etmişti. 1960'lardan itibaren iki tarafta, yani hem Yunanistan hem de Türkiye kendi adalarını silahlandırmaya başlamıştı. Türkiye, Yunanistan'a karşı tepki olarak 1975'te Kıbrıs Harekatı'ndan sonra karargahı İzmir olmak üzere Ege Ordusu'nu kurdu. Karşılıklı hamlelerden sonra silahlandırma hız kazandı. Öte yandan 1970'lere gelindiğinde bu kez tartışmalar kıta sahanlığı üzerinde derinleşti. Bir kıyı devletinin kıyıdan hemen sonra başlayan su altı alanını ifade eden kıta sahanlığı 60'lardan itibaren pek çok ülke arasında çatışma sebebi oldu ancak bütün çatışmalar Uluslararası Tahkim Mahkemesi aracılığıyla barışçıl bir biçimde çözüldü. Çözemeyen iki ülke ise Türkiye ile Yunanistan oldu. Türkiye ile Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki kıta sahanlığı 6 deniz mili ancak Yunan tarafı hep daha fazlasını istedi.
Yunanistan'ın 1961'den beri hidrokarbon ve petrol yatakları bakımından zengin olduğu söylenen Kuzey Ege'de araştırmalar yapması ve keşfedilen madenlerin işletilmesi için yabancı şirketlere izin vermesi üzerine Türkiye, 18 Ekim 1973'te Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na bir bölümü Yunanistan kıta sahanlığı ile örtüşen bölgelerle ilgili 27 adet petrol arama ruhsatı verdi. Taraflar arasında nota değişimi sürerken Çandarlı gemisi 32 savaş gemisinin eşliğinde Ege'ye açılmıştı. İşe savaş gemileri karışınca Yunanistan ve uluslararası toplum endişelenmiş, Türkiye'nin buna cevabı arama sahasını genişletmek olmuştu. İlişkiler 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Harekatı'yla iyice kötüleşti. 1975'te Yunanistan konunun Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'na götürülmesini önerdi ama Türkiye buna yanaşmadığı gibi 1976'da MTA'nın sismik araştırma gemisi Hora'yı Ege'ye gönderdi. Aynı yıl Yunanistan konuyu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşıdı ancak sonuçsuz kaldı. Bir süre sessizlik hakim olsa da 1987'de Yunanistan'ın Taşot Adası'nın doğusunda petrol bulmasından sonra konu adeta küllerinden yeniden alevlendi. Bu sefer sahneye Piri Reis ve sismik bir gemileri çıktı. İki ülke tekrar savaşın eşiğine gelmişti ki uluslararası toplumun aracılığıyla konu yatıştı. Öyle ki 1988'de iki ülke başbakanları Turgut Özal ve Andreas Papandreou İsviçre'nin Davos şehrinde bir araya gelmekle kalmadılar, samimi ilişkiler de kurdular. Ancak bu olumlu tablo yalnızca bir yıl sürdü. Türkiye'de Özal Cumhurbaşkanı olurken Papandreou ise seçimi kaybetti. Takvimler 1996 yılını gösterdiğinde Muğla'nın 7 kilometre açıklarındaki Kardak Kayalıkları kriziyle iki ülke yeniden savaşın eşiğine geldi. Bu krizin başrolünde yine bir gemi vardı. Tarih sayfalarına Kardak krizi olarak geçen olay, Kardak kayalıklarında karaya oturan ve batmak üzere olan Figen Akat adlı Türk kargo gemisiyle başladı. Yunan yetkilileri geminin kaptanıyla irtibata geçip yardım teklifinde bulundu ancak geminin kaptanı kayalıkların Türk karasularında olduğunu belirterek yardım teklifini geri çevirdi. Yunanistan geminin kendi karasularında battığını, Türkiye ise Kardak'ın Türk toprağı olduğunu savunuyordu. Kayalıkların kime ait olduysa hiçbir anlaşmada yoktu. Derken çevre adalarından birisinin belediye başkanı yanında Yunan bir papazla birlikte doğudaki kayalıklarda Yunan bayrağı dikip Yunan marşı okudu. Türk tarafı da tepki olarak nota gönderdi. Daha sonra Türk gazeteciler Yunan bayrağını indirip kayalığa Türk bayrağı dikti. Bunun üzerine Yunanistan ordusu kayalıklara asker çıkarıp kayalıkları denizden abluka altına aldı. Tarih 29 Ocak 1996. Yer başkent Ankara. Vakit gece saatleri.
Dönemin Başbakanı Tansu Çiller, Dışişleri Bakanı Deniz Baykal ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Erkaya Yunanistan'a nasıl karşılık vereceği üzerine toplanmıştı. Çiller, o bayrak inecek, o asker gidecek diyerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaşa hazır olduğunu belirtti ve en yakın zamanda batıdaki kayalıklara asker çıkarılmasını istedi. Tansu Çiller'in açıklaması ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin de uluslararası sulara inmesiyle tam bir kriz oluştu ve iki ülke savaşla burun buruna geldi. 30 Ocak 1996 gecesi SAT komandoları Bodrum'daki askeri kampa vardı. İçinde tuzak olan bir operasyon başlatılmıştı. 12 komando bir sahil güvenlik gemisi eşliğinde iki botla Yunan gemilerine doğru ilerleyecekti. Türk Sikorsky helikopterleri TCG Yavuz Fırkateyn'ine asker indiriyormuş gibi gösterilip Yunan filosunun dikkati dağıtılacak ve bu sırada komandolar gemiden ayrılıp botlarla irili ufaklı Yunan gemilerinin arkasına Batı Kardak kayalıklarına sızacaklardı. SAT komandolarının başarısız olması durumundaysa helikopterler havadan personeli kayalıklara çıkaracaktı. Helikopterlerin aldatması eşliğinde botlar başarıyla Batı Kardak kayalıklarına ulaştı. Adadaki Yunan bayrağı Türk komandoları tarafından indirildi ve yerine Türk bayrağı dikildi. Bu süreçte devreye ABD'nin girmesiyle savaştan dönüldü. Dönemin ABD Başkanı Bill Clinton tarafından verilen talimatla ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı tarafları aradı ve bayraklar, gemiler ve askerler çekilsin formülü üzerinden uzlaşmaya varıldı. İki taraf da askerlerini kayalıklardan çekip bayraklarını indirdi ve kriz dindirilmiş oldu. Kardak krizi Ege'deki temel sorunun egemenlik sorunu olduğunu açıkça ortaya koymuştur. O tarihlerden bugüne zaman akıp gitti ancak Yunanistan ve Türkiye arasındaki gerilim hiç dinmedi. Hatta Ege'deki silahlanma ve Yunanistan'ın devam eden aşırı yayılma istekleri sonucunda gerilim tırmandıkça tırmandı. Anlaşmazlıkların en önemli nedeni Yunanistan'ın karasuları genişliğinin 6 deniz mili olmasına karşın ulusal hava sahası genişliğinin 10 deniz mili olduğuna yönelik iddiası. Uluslararası hukuka göre bir ülkenin karasuları genişliği aynı zamanda o ülkenin ulusal hava sahası genişliğini de belirliyor. Yunanistan'ın 6 deniz mili genişliğinde olan karasularıyla 10 deniz mili olarak deklare ettiği ulusal hava sahası arasında kalan saha ise uluslararası hava sahası. Yani Yunanistan'ın iddiası ne uluslararası alanda ne de Türkiye tarafından tanınmıyor. Bugün Yunanistan anlaşmaların yapıldığı sıradaki koşulların köklü biçimde değiştiğini savunuyor. Lozan'ı etkisiz kılan Montreux'de adaların silahlandırılmasıyla ilgili özel bir madde olmaması da silahlandırma yükümlülüğünün kalkması şeklinde yorumlanıyor.
Türkiye'ye göre ise Montreux'e göre böyle bir serbestlik olmadığı gibi olsa bile bu Yunanistan'ın Ege adalarını silahlandırmasını meşrulaştırmıyor. Yunanistan daha önce tartışmanın zemini olarak bahsettiğim Paris Antlaşması'nı ön plana sürüyor. Türkiye'nin 1947 Paris Antlaşması'nın tarafı olmadığını, dolayısıyla o antlaşmanın maddelerinin Türkiye'yi ilgilendirmediğini iddia ediyor. Türkiye ise taraf olmasa da Paris Antlaşması'nın objektif statü yarattığını, dolayısıyla da Türkiye'yi ilgilendirdiğini söylüyor. Son olarak adaların egemenliği konusu yeniden gündeme gelmek için bekliyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu adalar konusunda yaptığı açıklamayla açık ve net bir şekilde uyarı yaptı. Bakan Çavuşoğlu, Yunanistan adaların statüsünü bozmuştur. Dolayısıyla Yunanistan'ın bu adaları silahlandırması gerekir. Yunanistan bu ihlaller konusunda geri adım atmazsa adaların egemenliğini tartışmaya açacağız dedi. Yunanistan'ın tavrı düşünüldüğünde bu konu yakın zamanda tartışmaya açılacak gibi görünüyor. Bir programın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.